Arkadaşlar hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Çarşafayı açman lazım.
Bugün güzel bir videoyla başlamak istiyoruz. Bugün Emre arkadaşımız yanımızda.
Karşınızdayım.
Onu kendi tanıtması için öne sürüyorum. <laughs> Buyurun.
Emre Taşıt <laughs> 1B.
Bugün mükemmel bir oyunla karşınızda olacağız. Bu oyunun konsepti sen seç sen cezalandır olacak. Şimdi ben size kısaca anlatıyorum. Elimizde 10 tane ceza zarfımız olacak ve 3 tane de isim kartımız olacak.
Bu kadar. Kısaca anlattı. Bu kadar. Başka bir şey yok. <laughs>
<laughs> Şöyle, sen seç sen cezalandır adlı konsept, yoldan geçen herhangi birine ceza kartlarından bir tane kart seçtireceğiz. Sonrasında isim kartlarından kart seçtireceğiz. Hangi cezayı kime vereceklerini yoldan geçen biri belirleyecek. Demedim.
Şimdi size cezalarımızı da tanıtalım arkadaşlar. Nurullah hoş geldin.
Yok, cezaları tanıtamayız.
Aleykümselam. Ne haber?
Eyvallah haber.
Arkadaşlar 3 tane isim zarfı var. Biz şu an burada 3 kişi olduğumuz için içlerinde isimlerimiz yazıyor. Ömer, Emre, Nurullah diye. 10 tane de Nurullah, Ömer'in elinde şu anda zarflar var. Bunları Nurullah hazırlattı. Kardeşim inşallah güzel hazırlatmışsındır. Ben daha kontrol etmedim ama.
Kürek var kanka, ben biraz korkmaya başladım.
Size harika ama harika bir cezalar bekliyor arkadaşlar. Umarım insanlar da bunu beğenir, izlerler.
O zaman şöyle yapalım, hızlıca videoya geçelim, ben çok meraklandım.
Evet. Hadi ışınlanalım.
Hangisini çizersin?
Bunlar da ceza zarfı. İstediğinizi çekebilirsiniz.
Açabiliyoruz mu?
Tabii tabii onun içindeki kağıdı açman lazım abi. Kameraya doğru göster abi.
Pas.
Göster oraya.
Kameraya doğru göster.
Pas çıktı. Bir
Arkadaşlar
Pas çıktı.
tane de isim kartı
bir tane isim
Şimdi bunlardan
seç abi.
çekersen abi.
birini seçeceksin abi.
Pas kime çıktı bakalım.
Pasta ne yapıyorsunuz?
Kime çıkmış? Bakıyoruz.
Emre.
Evet, kameraya gösterelim abi.
Emre çıktı. <laughs>
Ben ucuz kurtuldum.
Ha, Emre gitti.
Abi bir tane sen yapmak ister misin?
Bir tane de sana
Yap lan çocuklar,
Hayır,
yaptıralım abi.
gençler
Gel
şimdi koy içine.
kırma.
getir bak.
Bunu bir çıkaralım. Tut Allah.
Kameraya dur.
<laughs> Bu biraz saf oldu ama aynı anda iki ceza zarfı.
Ya şansına pas git.
<laughs> Kötü oldu.
Ben gördüm ne olduğunu.
Abi dur, açtın mı?
Açacağım.
Açma, açma, dur, bekle.
Ne açmayacakmışım kardeşim.
Önce isim seç.
İsim seçeyim tamam.
Önce isim seç abi.
Abi yapma.
Önce isim seç.
Değiştirdin mi sen bunları şimdi orada?
Yok.
Temin soru çek, sen çıkacaksın ya.
Yok, o farklıydı.
Sen hangisini çekiyorsan çek abi.
İstediğini çek abi. <laughs> Emre çıktı.
Emre, yine Emre arkadaşlar.
Evet. Evet, yine ben çıktım.
Abi cezada ne var? Onu ver bana.
Öbürünü ben gördüm ne olduğunu zaten.
Cezada ne var? Ceza ne?
Şimdi biz de izleyeceğiz.
Abi yırtabilirsin, sorun yok.
<laughs> İzleyebilirsin abi.
İzleyeceğiz.
Yırt yırt abi.
Merak ettim şimdi ne var diye. Ben ne olduğunu gördüm gerçi.
Ben de çok merak ettim.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu havada, buz gibi havada.
Yok yok, hava çok güzel. Girilir vallahi.
Değil mi?
Denize girecek.
Deniz mi? Deniz mi çıktı?
Eyvah.
Evet arkadaşlar, Emre denize giriyor.
Aa, denize gir çıktı.
Emre kim? Hanginiz Emre?
<laughs>
Oynayıver çekirgen, zıplayıver çekirgen. Evet arkadaşlar, videoya geçelim.
Abi aha. Oğlum ne yapıyorsun kanka?
Lan şeyle atacaktım tişörtte, elimde zarflar vardı ya.
Yürü lan.
<laughs>
Oğlum öyle de böyle de git. Ceza nasıldı?
Kanka bir şey, ben ilk önce ben bir şey diyebilir miyim?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Oğlum bu ceza değildi biliyor musun? Ya böyle ceza mı olur Nurullah?
Neydi bu? Su soğuk mu?
Yo sıcak.
Arkadaşlar diğer videoya geçelim. Gençler YouTube'a video çekiyoruz da size zar çektirsek hızlı bir
Denize güzel. Şimdi bizim
Çektir abi.
şekilde.
iki tane zarf çekeceksiniz, tamam mı?
Adam! Adam! İlk önce isimleriniz?
Yusuf Yaz Güneş abi.
Emre nerede? <laughs> Emre'yi çek.
Evet, sana krem şanti çıktı.
Kanka krem şanti çıktı sana.
Videoyu göster abi, ben
Ömer'e kum gömmek çıktı. Emre'ye de krem şanti çıktı. Krem şantimiz olmadığı için arkadaşlar tıraş köpüğü kullanacağız.
Köpük.
Şey olmasın.
Ya oğlum
Kanka tut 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 tut.
Oğlum üstüme gelme.
Gel buraya. Gel buraya.
ya oğlum kaçma, böyle ceza.
Suratına koş. Vur vur gençler.
Koş koş koş.
Vurun. Düşmesin.
Abi. Ağzına sıçtın abi.
Oğlum oruçluyum lan dur lan.
Doğru diyor. Doğru diyor. Gençler köpük partisi suya girin hadi hep beraber.
Ya oğlum benim üstüme niye atıyorsun?
Beyler tamam. Bunu kes kanka. Ömer'i alalım kadraja. Arkadaşlar şu an Ömer'e harika bir video hazırlıyoruz.
Gerçekten.
Ömer'e kuma gömme çıktığı için Ömer'i şu an kuma gömeceğiz.
Arkadaşlar mük.
Kanka ağır lan, çok ağır.
Güzel. Denizden ve kumdan kurtuldum.
Kanka bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Çok ağır oldu. Kanka kafana.
Kafanı kaldır. Kaldır kafanı.
Bu bitti.
Kanka bir şey diyeceğim. Çok Kanka ağır oldu, ağır.
Gel biraz da ben atayım Ömer. Emre. Emre. Çık çık çık.
Biraz ağır oldu.
Gençler kanka çık oradan. Kanka çık.
Kanka şu etrafını komple kapat.
Aa. Dur.
Komple kapat şu etrafını.
Bekle.
Oğlum çok ağır oldu lan.
Kanka çık. Gençler.
Çekme oğlum, ne yapıyorsun?
Lan ne yapıyorsun?
Adam oruçlu.
Sik mi kılıyor oğlum?
Lan.
Allahu Ekber.
Allah Allah.
Kanka bir şey diyeceğim. Çok ağır oldu lan.
Tamam. Beyler iyi mi böyle? Bastırma. Bastırma.
Getir lan.
Tamam.
Getir getir. Dur da at şurada.
Kalkıyor mu?
Kanka kulağına geliyor. Kulağına geliyor.
Bence bu kadar yeterli beyler. Tamam, adam cezanın hakkını verdi.
Bekle lan, hayırlı var.
Helal. Adam cezanın hakkını verdi. Adam çıkabiliyor mu?
Biraz ağır oldu kanka.
Kalkmaya çalış.
Çıkamıyorum, ağır oldu biraz.
Kalkmaya çalış.
Kalkma kalkma kalkma.
Tamam oğlum.
Kalkma kalkma.
Kanka çok ağır oldu vallahi çok ağır oldu.
Tamam doğru. Tamam kanka neye kalkma dur.
Kanka atma lan, atma vallahi ağır oldu.
Tamam aç aç.
Seninle.
Elimi çıkaramıyorum ki.
Aa, kanka açın. Beyler açın. Yardımcı olun. Açın aç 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 aç. Beyler yardımcı olun. Emre yardımcı olsana.
Abi.
Evet.
Abi.
Dur kanka. Dur bekle. İleriye doğru kalkman lazım. Evet. Evet. Aha.
Kanka göbeğim acıyor.
Ha? Bekle. Oğlum daha cezalar var.
Kanka çok ağır, yemin ederim çıkamıyor.
Lan bu kimin adamın ayağı?
Çıkamıyorum.
Kanka ayağımı at şuraya şuraya.
Nereye?
<laughs> Oğlum git ya.
Tamam kanka çıkarsın sen, abartma. Evet bravo. Gerçekten tebrik ediyorum kardeşim. Cezanın hakkını verdim, bravo.
Hakkını veremeyen annesiyle gidiyor.
Doğru, bravo.
Sen de git lan denize. Hadi gel abi.
Evet cezalar devam. O şekildesiniz ha, devam gel. Tamam. Şimdi burada 3 tane isim var, tamam mı? 3 tane isim çekiyorsun. Bir de cezalar. Bacak bacak.
Abi ben anlamadım ya.
Arkadaşlar bu arada bana hiçbir şey çıkmadı. Oba. Oba. Şimdi kardeşim ilk önce şu havluyu bir alayım ben.
Abi niye alıyorsun? Bacağıma yap.
Kurulayacağım, kurulayacağım. Uza otur kanka sen.
Tamam yap. Kuruluyor nasıl?
Otur otur. Kanka sen rahatına.
Oturunca göbeğim ortaya çıkıyor.
Sen rahatına bak, rahatına.
Kanka tam yerine yapıyorsun kanka. Oraya yapma bari. Kanka vallahi oraya yapma bari kanka. Ha buraya yap, bak buraya yap.
Kardeşim.
Ya güzel.
Çakma olan var mı, çakma olan? O çıkanı alacaksın, buna yapıştıracaksın.
Ne tarafını?
Yavaş yavaş.
Tamam.
İki tarafı da aynı. Onun içinden iki tane çıkıyor.
Tamam, ayağını uzatır mısın? Ayağını uzat kardeşim.
Emre aynı anda çekiyoruz, tamam mı?
Kanka buraya yap. Kanka bir şey diyeceğim.
Abi şimdiden geçmiş olsun.
Burası kuru değil.
Tamam bir şey olmaz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet bu taraf.
O ısıtmalı elinizde sürteceksiniz onu.
Kanka.
Evet elinizi sürtün.
Nasıl yani?
Kanka nere?
Ha, bunu iptal edelim lan. Bu bak cezayı iptal edelim lan.
Nere?
Ha?
Abi benim için sorun yok ki.
Kanka bacakta çok kötü görünür.
Öyle yapışması seninkisi koptu bak.
Benim için nereye ki? Nereye yapalım?
Kanka bacak da çok kötü görünür ya. Ha?
Ben de bir şey söyleyeyim mi? Aha buraya yapıştırırız.
Kanka yapma.
Heh.
Bak ben
Kanka yapma.
İşte
en azından onun gibi yapmıyorum kardeşim.
Sana.
<laughs> bu hepiniz için.
Tamam o açık o yap.
Tamam.
Allah'ını seversen. Bak öyle bir yapışmış ki bak bacağıma bak bak.
Tamam.
Öyle ısıtmış ki.
Bacağımda kaldı bak.
Çevreyi kirletmiyoruz tabii ki de. Çöplerimizi çöpe atıyoruz bu arada. Duyarlıyız. Siz de duyarlı olun. Arkadaşlar son 3 zarfımız kaldı. Kardeşimize bir tane çektirelim hemen hızlı bir şekilde. Kardeşim merhaba. 3 tane ismimiz var. 3 tane de zarfımız var. İlk önce isim çekeceksin, sonra zarf ceza çekeceksin, tamam mı? Hangisini almak istersin? Evet. Hangi cezayı almak istersin? Eşit. Teşekkür ederim. Şimdi açar mısın zarfı? Ne çıktı? Un ve yumurta arkadaşlar. Tut kardeşim şöyle.
Kanka ez.
Aç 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 aç. Emre! Vallahi Emre! Billahi Emre! Un ve yumurta arkadaşlar.
Sen var ya ayva yedin.
Arkadaşlar un ve yumurta Emre'ye çıkıyor.
Abi bir dakika bir şey söyleyeyim.
Tamam mı?
Abi Nurullah hiçbir şey çıkmıyor ama.
Abi ben şanslıyım abi. Ben şanslıyım.
Bu adam torpil yapıyor kardeşim.
Ben hiç torpil falan yapmıyorum. Vallahi bak kameranın karşısında bütün cezalar çekiyor. Ben şanslıyım.
Ya ben bir daha dövecek.
Kardeşim teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben
Evet arkadaşlar. Emre'ye un ve yumurta çıktığı için <laughs> kafasına un ve yumurta dökeceğiz.
Kafa değil bak, kafa değil, vücuda. Şu taraf.
Ya, vücut kafa var mı kafa?
Kanka bir şey diyeceğim.
Ömer.
Sen dök dök sen.
Ha. Hazır mısın Emre? Emre.
Kanka arada sen de yandın.
Arkadaşlar son iki tane zarfımız kaldı. Birisi zaten para ödülü, bir tanesi de pas zaten. Bakalım isimlerden kime çıkacak. İlk önce isim seçtirelim.
İsim seçin birer tane. Sen de seç. Ya oğlum.
Sarıya sarı gider.
Ceza. Onlardan birini sen, birini sen seç. Tamam. Birini de sen seç. Evet. Şimdi isimleri açalım.
Emre.
Ha Emre. Ne çıktı?
Arkadaşlar birisi Nurullah çıktı, ben çıktım yani.
Fenerbahçe'nin gücü adına.
Birisine de Emre çıktı. Büyük ihtimalle bana para çıkacak gibi hissediyorum.
Fenerbahçeli bakalım bana ne çıkaracak. Geliyor.
Para ödülü.
Ben bu parayı
Para ödülünü de
Tamam, Nurullah'dan pas çıktı.
bana da onu da göstereyim kardeşim kameraya. Arkadaşlar bana pas çıktı, kardeşim çekti sağ olsun. Kardeşim de.
bugün çektiğim çilelerin karşılığı 400 lira mı?
Ya onu aldığına dua etsene, git şuradan ya.
Arkadaşlar bugünkü içeriğimizin sonuna geldik. Bugün harika ama harika bir içerik ortaya koyduk. Bence güzeldi arkadaşlar. Bana hiçbir ceza çıkmasaydı.
Güzel, güzel olması normal değil mi? O kadar cezanın içinden bir tane ceza yemedi. Bu kadar şanslı biri yok ya.
Emre senin görüşlerini alayım.
<laughs>
<laughs>
Konuşamıyorum.
Şansının karşısında susmak gerekiyor.
Aynen.
<laughs> Tamam, bir şey diyeceğim ben.
Çok sağ ol arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz
Abone olmayı unutmayın.
like atmayı ve
Yorumları bekliyoruz lütfen.
arkadaşlar ayrıca şöyle bir şey var. Eğer bu tür videolarımızı beğeniyorsanız aşağıda yorumlarda buluşalım. Nerede ne şekilde cezalı oyunlar yapacağımızı bize söyleyin. Ve bence 60 tane beğeni gelir. 60 tane beğeni gelirse bu tür videoların devamı geleceğini söz veriyorum.
60 da çok az oldu gibi geldi bana. Bize 100 gelir.
Kaç olsun?
110 yapalım biz onu.
Ben de diyorum ki 150. Arkadaşlar yorumlara inin siz de. Görüşmek üzere. Kendinize sağlıcakla bakın.
Allah'a emanet.
Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.